Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram beğeni hilesi çekiyorum. Hiç uzatmadan hadi videomuza geçelim. Bu videoda da bir tane site kullanacağız. Sitemizin ismi nakrutka.com. İlk önce ben kendime bir tane fake hesap açtım. Şöyle bir tane. Bir tane de postum var. Şu anda postumuzun beğenisi 67. Şimdi sitemize gidiyoruz. Sitemiz ücretsiz. Site ücretsiz, şifresiz. Şifre de istemiyor sizden, para da istemiyor. Bu site Rus menşei bir site. Sitenin linkini yoruma sabitleyeceğim. Yorumdaki linke tıklayarak benim geldiğim buraya gelebilirsiniz. Şurada ikinci sırada gördüğünüz ücretsiz paketleme var. Görüyor musunuz? Ona tıklıyorsunuz. Buraya Instagram'ınızın kullanıcı adını yazacaksınız. Ben fake hesabımınkisini yazacağım. Bakın şu anda 65 beğeni var zaten. Empatist alt vatex benimkisi. Ben kendi Instagram kullanıcı adımı yazıyorum. Empatist alt vatex. Vatex yazmıyorum, pardon. Bir daha tıklıyorum. Empatist alt vatex vatex. Evet, mesaj gönder dedim. Bir dakika bekletiyor bizi. Burada ben bir insanım. Burada robot doğrulaması yapıyorlar.
İçerisinde bisiklet bulunan. Şuradaki bot doğrulamasını yaptıktan sonra sonra diyoruz. İçerisinde bisiklet olanlar diyor. Tıkladım. Kontrol ediyoruz. Tamam, bizi doğruladı. Hesap doğrulama işlemi devam ediyor. Lütfen bekleyin diyor. İşte Instagram'ımızı daha iyi doldurabilmek için. Evet, bekliyoruz.
Size bazı beğeniler gönderdik diyor. Bakın 65 tane beğeni vardı. Bakın 65 beğeni edip birazcık bekliyoruz. Bekleyelim biraz. 83 beğeni oldu bir anda. Şöyle bakalım. Bakın beğeniler geliyor şu an takır takır. 65'ti. 65'ti. Şu an 87 gözüküyor. Evet, sayfamızı yeniliyoruz. Bir daha tıklıyoruz. 133 beğeni. 133 eksi 65, 68 tane beğeni gelmiş bize. 68 tane beğeni. Bakın hala gelmeye devam ediyor. Bunu her gün yapabilirsiniz. 24 saatte bir tekrardan yapabilirsiniz. Rus sitesi zaten. Bu kadar herhalde, daha da fazla gelmeyecektir. 136 tane beğeni. Yani bize toplamda 70 tane beğeni atmış oldu. Hala bir tane daha geldi. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.